Herkese Suphi kanalından selamünaleyküm arkadaşlar. Video başlamış, farkında değilim. on saniye geç cevap verdim, kusura bakmayın. Arkadaşlar şimdi videomuzun konusu Owen Core'a ee, Owen Core isimli çarımıza e, site eldiveni aldım olacak. Sizlerle beraber Owen Core isimli çarımıza site eldiveni alacağız. Bakalım onun eldivenine. Bir tane eldiveni var aynı. O bir tane eldivenden de e, E T P kasarız. Aynen, bir an önce alalım hırsız eldivenini. Aslında şimdi değil de ilerleyen zamanlarda alsam, bir eldiven daha düşürüp alsam daha iyi olur da seri videolar çekmek için direkt alacağım ve E T P'ye başlayacağım Owen Core'la da. Daha sonra üç saat üç çar yapar. üç çarı kastıktan sonra Kızıl Orman'a getiririm. on beş kol kastıktan sonra. Ve sonra düşürmeye devam ederim eldiven Owen Core'a. Şöyle soğuk çay yatmış. Bundan da bu arada Abonos var. Abo'yu keselim. Bunun site eldiveni var. Soğuk kahvenin. Wilfred Korum var, ona da eldiven düşecek. Yani arkadaşlar bir yeni videoda e, vadide seri metin kesiyorum olacak. Diğer videoda. Vadide demişim. Kızıl'da seri metin kesiyorum olacak. O videonun ismi de.
Her metin kestiğimde o bölümü videoya koyacağım. Yani on metin kestiysem onu da o bölüm o videonun içinde olacak. Yani metin ararken video çekmeyeceğim. Sadece metinleri bulduğumda videoyu başlatacağım. Sonrasında metinleri keserken videoyu çekeceğim. Öyle öyle birleştireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devam. Durmak yok hiç. Farma devam. Soğuk kahveyi hemen götürelim şöyle şehire. Oven Core bir. Kızıl'da. Şöyle Oven Core ikiye geçelim. Oven Core ikiye geçelim arkadaşlar şöyle. Oven Core iki ile hiç simya açmış mıyız? Hiç simya açmamışız Oven Core iki ile. Zaten bu çarla E T P yapmadım bile. Başlamadım bile daha. Hep Wilfred'le yaptım. Şimdi buna da başlayacağız inşallah sizlerle beraber. Şöyle Oven Core'u C H altı Gardi'ye götürelim. C H altı Gardi'de F kuponunu verelim Oven Core'a. Ondan sonra F kuponunu verdikten sonra ona bir hırsız eldiveni alalım. on beş günlük, eğer bir F varsa Oven Core'da elli bir F'e on beş günlük alırız. Eğer yoksa elli F yüklenirse mecbur yedi günlük alırız. Bir dahakine on beş günlük alırız. Evet arkadaşlar. Devam yani.
Şöyle F kuponunu alayım. F kuponunu alayım arkadaşlar. Daha sonra yükleyeyim hemen. Yükledikten sonra çarşıya gideyim. Çarşıya gideyim arkadaşlar. Çarşıya gittikten sonra benim mekanım tam köşeye ışınlanmışız. Köşeye geçeyim şöyle. C H bir diyeyim. C H bir diyeyim arkadaşlar. Girmedi, işlemci hatası verdi. Tekrar açayım şöyle. Bir an önce Kızıl'da hırsız eldiveni düşürmeye devam. Hatta şöyle gidelim arkadaşlar Kızıl'a. Hiç vakit kaybetmeden gidelim Kızıl'a ve metinlerimizi keselim. Bulabilirsek tabi akşam vaktinde metin. Şöyle Kızıl Orman'a gidelim arkadaşlar. Uçardan çıkalım. Evet, Kızıl Orman'a geldik. Şöyle C H bire geçelim Oven Core'la. Hemen gidelim. Soğuk kahveyle metin arayışına devam. Çünkü eldiven lazım yani. Acil lazım çarlara. O yüzden düşüreceğiz. Şöyle Oven Core iki. Bay Müptezel'den P M var. Asaka videodayım. <laughs> Bay Müptezel'den P M var. <laughs> Benim arkadaş olur. Bay Müptezel. Bayağıdır tanıyorum. Bayağıdır konuşuyor.
Evet. Aynen aga. Evet arkadaşlar. Şöyle dükkana girelim. App yüklenmiştir. Günde bir video atıyor musun diyor. Atıyorum agam. En az bir video. Ee, bu bugün bu ikinci olacak. Yine tek metinde hırsız eldiveni attı. O videonun part ikisini yaptım. Şöyle arkadaşlar. Hırsız eldiveni alalım. Sizlerle beraber alabilirsek tabii, şunu çekiyorum. Öyle kaldı. Tüm ürünler diyeyim bir. Arkadaşlar bu gelmedi. Hırsız eldiveni alacağız bir. Alabilirsek. Hırsız eldiveni, hırsız el geldi arkadaşlar. Şöyle Arkadaşlar bu hırsız eldivenini ben bir şuradan siteden alayım. Vallahi eskiden siteden alınıyordu hırsız. Nesne markete giriyordu. Eskiden. Bayağı eskiden iki, eskiden ama iki bin on altıda filan. Yine giriyordu da bakalım, hem de bakmış oluruz. Kapattılar mı, ne yaptılar? Site eldivenini şey yani Nesne marketi kapattılar mı sitedeki? Yani buradan alırız iki dakikada. Ya yine işlemci açılmıyor hatası verdi. Şöyle gireyim tekrardan. Şöyle girelim sizlerle beraber. Şöyle Nesne Market'ten hemen alalım. Şöyle Nesne Market'ten hemen alalım arkadaşlar. Apple var. Hesabım Nesne Market. Aynen burada. Nesne Market burada. Hangi çar bu? Soğuk. Aynen. Wilfred Core. Şöyle girelim. Şöyle girelim abi hemen. Oven Core ikiyi seçelim. Ondan sonra evet burada hemen geldi zaten. Ekran kendi kendine küçüldü arkadaşlar. Niye küçüldü ben de bilmiyorum ama hoşuma gitti. Ama yine de şu ekranı ayarlayıp yani eski haline döndüreceğim. Çünkü böyle olmuyor. Şurada deneyim puanlarını göremiyorum. Evet. App'imiz kaçtı arkadaşlar? Ona bakalım. altmış yedi. altmış yedi app var. on beş günlük alabiliriz. Aldım on beş günlük. Tamam. on beş günlük aldım. Şöyle çıkalım. Şöyle Oven Core'a girelim.
Evet arkadaşlar, yine işlemci hatası verdi. Şöyle girelim hemen. Eldiveni aldık arkadaşlar, bu arada yüklenir yani. Şöyle şeyi büyütelim, yine işlemci hatası verdi. Ya bu ekran küçüldüğünden beri oldu ya, şunu bir düzelteyim ben. Ekran küçüldüğünden beri oldu yani, düzelteyim bir bunu. Evet, girdik tekrardan. sekiz yüz altmışta yine pencere modu. Şunu beş yapsak. Bir sıkıntı da yok da şeyde, ayarlarda. O şey işte Metin iki güncellendiğinden herkes de böyledir. sekiz yüz altı yüz çözünürlük. Vurmak yok, boş durmak yok. Buradan metin arayalım arkadaşlar.
Evet, karşıda Metin var. Kesen biri var. Kesen biri var arkadaşlar. Tekrar şöyle giriş yapalım. Soğuk. Ee, Oven Core'a. Tekrar şöyle bir giriş yapalım arkadaşlar. O sırada da şöyle metin aramaya devam. Şöyle C H beşe girdim arkadaşlar. Çıkayım şöyle. Oradan da Oven Core'a giriş yapıyorum. Zaten envanterine gelmiştir. Envanterine şeye gelmiştir. Yukarı tepeye gelmiştir. Site eldiveni.
Oğlum şöyle dört C H dört geçelim. O da işlemci hatası verdi. Şöyle soğuk kahveye girelim. Arkadaşlar videoyu uzatmadan şöyle ben çekeyim şeyi, ee, hırsız eldivenini. Ondan sonra videoyu sonlandırayım. Ondan sonra farma devam zaten, şeye devam. Kızıl'da metin kesmeye devam. Kızıl'da metin kesmeye devam. Arkadaşlar. Şöyle Ovon Core iki. Evet, gördüğünüz gibi on dört gün yirmi üç saat elli iki dakika. Hırsız eldivenimiz gelmiş. Site hırsız eldivenimiz. Hayırlı olsun. Evet, E T P videolarda çift çarla toplam on çarla E T P videoları ve kor açılımı videosu, elli kor açılımı videosu gelecek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sevgi ve selametle kalın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.